Geçtiğimiz aylarda dünyanın en eski sanatçılarının eserlerinin Endonezya'nın Sulawesi adasında olduğu ortaya çıktı. Bilim insanları şaşkına döndü çünkü bu bulgu arkeolojik ezberleri bozdu. Antik çağlarda yaşayan insanlar iddia edildiği gibi kültürel bir evrim yaşamıyordu. Dünyanın birbirinden çok uzak coğrafyasında insanlar on binlerce yıl önce benzer yöntemlerle sanat eserleri ortaya koyuyorlardı. Bilinen tarih anlayışını bir kez daha değiştiren bu bulgunun detaylarına bir bakalım.
Endonezya'nın Sulawesi adasındaki mağarada yer alan duvar resimlerinin varlığı bin dokuz yüz ellili yıllardan beri biliniyordu. Ancak ne zaman yapıldığına dair kesin bir bilgi yoktu. Avustralya ve Endonezyalı bilim insanlarından oluşan bir ekip resimlerin üzerinde bulunduğu kayaların yaşını uranyum tarihlendirmesiyle tespit etti. Elde edilen sonuçlara göre bu el resimleri yaklaşık kırk bin yaşındaydı. Daha önce aynı döneme ait mağara resimleri Fransa ve İspanya mağaralarında da bulunmuştu. Bu yeni bulgu dönemin insanlarının farklı kıtalarda benzer sanatsal faaliyetler içinde olduğunu göstermesi bakımından önemlidir.
Bilimsel herhangi bir ispatı olmadığı halde geleneksel anlatıma göre tarihin ilk çağlarında yarı insan yarı maymun varlıkların kültürel evrim geçirerek sosyalleştikleri iddia edilir. Mağara adamının avlanırken veya bir ateş başında otururken resmedildiği sözde ilkel insan canlandırmaları da bu bilim dışı hikayenin en bilinen parçalarıdır. İnanın ve böyle olduğunu hayal edin anlamına gelen bu canlandırmalar tamamen hayal ürünüdür. Çünkü bugüne dek yapılan arkeolojik kazılarda böyle bir yaşam stilini belgelendiren bir bulguya rastlanılmamıştır. Örneğin Endonezya'daki bu mağara resimleri ileri bir sanat anlayışının ürünüdür. Avrupa'daki mağaralarda da dönemin insanları benzer sanat eserleri yapmışlardır. Bu mağaralar ev olarak kullanılmamıştır. Çünkü mağaralarda insanların yaşam alanlarında kullanılmış oldukları malzemeleri hiç rastlamadık. Bu mağaralar dönemin sanat galerileriydi. Sanatçılar resimlerini bu duvarlara yaparak onları tarihe kaydettiler. Peki günümüzde birkaç yüzyıllık eserlerin korunmasında bile oldukça titiz önlemler alınırken her türlü zorlu doğa koşullarına maruz kalan bu mağara resimleri acaba nasıl yıpranmadan bugüne kadar geldi?
Bilim insanları bundan kırk bin yıl önce mağara duvarlarını sanat eserleriyle donatan ressamların boya olarak çeşitli mineral tozları kullandıklarını tespit ettiler. Kırmızı renk için demir oksit, siyah renk için mangan dioksit ve odun kömürü, beyaz içinse kaolin kullanıldı. Fransa'daki Lascaux mağarasında boya hazırlamak için kullanılan taş havanlar ve yüz elliden fazla mineral çeşidi bulundu. Dönemin sanatçıları boya yaparken mineral tozlarını bitkisel ve hayvansal yağlarla karıştırıyorlardı. Boyama içinse fırça ve kuş tüyleri kullanılıyordu. Bazı resimlerse deri veya ahşap bir figürü duvara yerleştirip üzerine kamış yardımıyla boya üfleyerek yapılmıştı. İspanya, Fransa ve Endonezya'daki mağaralarda yer alan el çizimleri bu teknikle yapılmıştır.
Dönemin ressamlarının sanat yönlerinin güçlü olduğu apaçık. Ancak dikkat ederseniz kimya konusunda da en az o kadar uzmanlar. Hangi mineralin ne ile karıştırıldığında kalıcı boya elde edilebileceğini ve bunun oranlarını yıllarca kimya eğitimi almış bir kimyager gibi en ince ayrıntısına kadar biliyorlar. yüz elli farklı minerali kullanarak renklerin yüzlerce tonunu elde etmişler ve bunları çok farklı teknikler kullanarak mağara duvarlarına uygulamışlar. Kimi zaman iskele kurarak yedi metre yüksekliğe bir mamut resmetmişler, kimi zaman gölgelendirme teknikleri kullanarak derinlikli figürler çizmişler. Kimi zaman da kabartma tekniklerini uygulamışlar. Evet, gördüğünüz gibi kırk bin yıl önce bugün pek çok kişiden daha yetenekli, sosyal, bilgili insanların yaşadığını arkeolojik bulgular bize net olarak ispat ediyor. Arkeolojik kayıtlarda toplumun ilkelden gelişmişe doğru evrimleştiğini gösteren hiçbir bulgu yok. Bu şu anlama geliyor: İnsan var olduğu ilk günden beri insandır ve tarihin her döneminde farklı medeniyetler, kültürler inşa etmiştir. Evet, bu ayki programımızın da sonuna geldik. Önümüzdeki bölümde yepyeni konularla karşınızda olacağız. Sorularınızı ve fikirlerinizi bize Twitter'dan harika alt çizgi bilim adresine yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.